Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda e, İzmir'e bağlı Melemen'de, e, Belen Köyü'nde Aziz Bey'in e, zeytin arazisindeyiz. E, merhaba Aziz Bey öncelikle.
Merhaba.
E, zeytin için yüzde yüz gübre siyah toprağı aldınız, e, kullandınız e, ve ağaçların hem gelişiminde olsun, hem gençleşmesinde olsun, hem tane iriliğinde olsun kullanmak için aldınız.
Aldık, evet.
Ee, nasıl bir sonuç aldınız? Öncelikle bu zeytinin cinsi nedir Aziz amca?
Cinsi Edremit. Evet.
Edremit cinsi zeytini. Ee, yani fark olaraktan bir fark gördünüz mü zeytinde?
Ya fark tabii taneler kalite yapmış biraz.
Taneleri büyütmüş.
Büyütmüş.
Sürgünler nasıl olmuş? Yani e, geçen konuşmamızda oğlanla konuşmuştunuz siz.
Sürgünler de güzel.
E, neredeyse dallar kırılıyor demişti.
Evet.
Gördük baktık hakikaten taneleri büyütmüş, sürgünleri yükseltmiş ve kalite oranını e, bayağı belli bir seviyeye getirmiş.
Evet.
E, şimdi şöyle sorayım Aziz amca, zeytin yetiştiriciliği yapan tüm Türkiye genelindeki e, çiftçilerimiz var ve sizlerin videolarınızı kullanan kişilerin canlı canlı videosunu görüyorlar. E, yüzde yüz gübre siyah toprağı öncelikle zeytin yetiştiriciliği yapan tüm çiftçilerimize önerir misiniz?
Tabii öneririm şimdi. Şu anda sürgünler güzel. Evet.
Sürgünler güzel,
Ma- kalite mal var.
kaliteli.
Evet.
Yani baktığınız zaman e, ben gerçekten bu ürüne bu parayı verdim. Sonuç olaraktan da bana geri dönüşü gayet güzel diyebiliyorsunuz ve öneriyorsunuz.
Evet.
Peki e, Aziz amca, yeşermesinde nasıl bir şey oldu? Yani sararganlık vardı hafiften galiba. Bunların tamamı da yok ettiğini görüyorum ben baktığınız zaman.
Evet.
Şöyle yakın çekim de alabiliriz. Bakın yani şu e, hakikaten zeytinin kalitesi bayağı yükselmiş ki hasat zamanına daha var.
Evet. Evet.
Bu daha da dolu olur baktığınız zaman.
Onun kadar da dolu.
Evet arkadaşlar, e, zeytinde e, Melemen bölgesinde Aziz amcanın zeytin arazisinde kalite oranını en üst seviyeye getirdiğini canlı canlı gördük. Bir önceki yıldan baktığımız zaman e, artışını, sürgünlerin daha fazla olmasını, kalibrasyonu yani doluluğu, e, yağlık zeytini yıllar içerisinde sofralık zeytin kalitesine yükseltiyor ve sürgünler bir sonraki yıla daha iyi hazırlanıyor.
Evet. Evet.
Geçen sene burada Aziz amca mahsulde bu kadar bir oran yoktu galiba.
Geçen sene yok canım.
Yoktu.
Evet.
Bu sene gördüğünüz zaman e, bayağı fazla olduğunu göreceksiniz.
Randıman güzel yani.
Bir sonraki yıl bu oranın da üstüne çıkacağına emin olabilirsiniz. Çünkü zeytinde e, birçok çiftçimiz zeytinde var yılı yok yılı olaraktan bu sene ne alıyorsa önümüzdeki yıl yüzde otuz yüzde kırk oranında düşüyor.
Evet.
E şimdi sizin zeytininiz yüzde yüz gübre siyah toprak farkıyla bir sonraki yıl da aynı oranı ve kaliteyi yükselttiğini göreceksiniz.
Evet.
Ve bu durumda ne yapacaksınız? Yüzünüz gülüyor tabii doğal olaraktan. Satışa dönüyor.
Bak. Sürgünleri görüyor musun?
Bakın şöyle çekim yapalım.
Mahsulden sonra sürgünü yapalım araları. Görüyor musun?
Evet. Yani bu sürgün yaklaşık üç karış var mı?
Evet.
üç karışa yakın. Şöyle alalım bakın arkadaşlar. Yani şöyle eğdim. Bakın bir, iki, üç.
Bu sürgün olduktan sonra yeni senede aynı mahsulü verebilir yani.
Yani bu sürgün bana önümüzdeki yılın hasatını gerçekten gösterecek diyebiliyorsunuz.
Tabii sürgün olur.
Bakın yani sırf bir ağaçta değil. Şöyle şuna da bakalım. Bakın sürgünleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar fazla olduğunu görebiliyorsunuz. Ki bu ağacın sürgünlerinin ne kadar fazla vermesi bir sonraki yıldaki kalite oranında ben bundan para kazanacağım anlamına getirtiyor. Aziz amca, öncelikle bu videoda bizi arazinde ağırladığın için çok teşekkür ederiz size.
Şey değil. Sağ ol.
Arkadaşlar yüzde yüz gübre siyah toprak Melemen bölgesinde Aziz Bey'in zeytin arazisinde herkese önererekten kullanmasını tavsiye ediyor. Fazla bir uygulama miktarı olmadığından dolayı uygulaması gayet basit ve kullanımı çok rahat. yüzde yüz gübre nokta com web sayfamıza girip iletişim bölümünden bizimle ulaşabilirsiniz. Siparişlerinizi verebilirsiniz. Ziraat mühendislerimizden teknik destek alıp arazinizde bu zeytinle alakalı değil, tüm ağaç grubuyla alakalı sorun problemde, açık araziyle alakalı tüm sorununuzda, probleminizde yüzde yüz gübre siyah toprak e, gerçek anlamda bir mucize buluştur. Ve muhakkak bunu e, kullanın, deneyin ve aradaki farkı görün ki Aziz amca biz gelmiştik, kendisiyle tanışmıştık, bize güvenmişti, itimat etmişti. Belli bir kısmında kullanmıştı. E, kendisinin farklı zeytinin haricinde de yetiştirdiği mahsuller var.
Evet.
Domatesinden biberine, kabağına kadar tüm grubu var. E, nasip olursa hepsini kullanır e, ve aradaki farkı da kesinlikle kendisi görür. E, bu videomuzu dinlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederiz. Web sayfamıza girip yüzde yüz gübre nokta com'dan bizimle iletişim kurabilirsiniz. Siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. İyi günler dileriz. Görüşmek üzere.